Çocuğuna fakirliği gösteren baba. Bir baba oğluna bir insanın ne kadar fakir olabileceğini göstermek istemiş. Fakir bir ailenin çiftliğinde bir süre vakit geçirmişler. Yolculuktan dönünce baba oğluna sormuş, yolculuk nasıldı? Çocuk, harikaydı baba demiş. Babası insanların ne kadar fakir yaşadıklarını gördün mü diye sorunca, evet demiş oğlu. Babası ne öğrendiğini söyler misin deyince çocuk, bizim bir köpeğimiz var, onların dört. Bizim bir havuzumuz var, onların nehirleri. Geceleri ışıklarımız var, onların yıldızları. Biz yiyecek alıyoruz, onlar kendi yiyeceklerini yetiştiriyorlar. Bizi korumak için duvarlarımız var, onların arkadaşları. Bizim televizyonumuz var, onların vakit geçirebilecekleri aile ve akrabaları var. Çocuğun babasının adeta nutku tutulmuştu. Sonra oğlu eklemiş. Bana ne kadar fakir olduğumuzu gösterdiğin için teşekkür ederim baba. Kıssadan hisse, bizi zengin yapan para değil. Hayatımızı zengin yapan sadelik, sevgi, şefkat, dostluklar, değerler ve ailedir.